Merhaba sevgili çocuklar. Bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Yanımda sevgili dostlarım Şımarık ve Cadımız var. Ee, sizlere e, katlarla ilgili alıştırmalar hazırladım. Ee, bunlarla ilgili e, bir takım bakın burada gördüğünüz kartlar var. Ama şurada da bir not var. Bu kartları biz Şımarık'tan ödünç aldık. Bakın ne diyor? Şımarık'ın sayı kartları. Ben ve dostlarıma ait. Hmm, teşekkür ederiz Şımarık'cığım. İyi ki hazırlamışsın. Yoksa ben hazırlayacaktım bunları. Evet, cetvelimiz var ve yine mezuramız var. Sizler de hazırsanız hemen ne yapalım? Başlayalım. Neleri yapmaya? Alıştırmaları yapmaya. Bakın hemen ne diyor? İlk alıştırmamızda ne varmış? üç, e, önce başlığı okuyalım. Uzunluk ölçüleriyle ilgili kat alıştırmaları. Aşağıdaki boşlukları uygun sayılarla doldurunuz. Evet, e, Neler, neymiş bu bakalım alıştırmamız? üç santimetrenin iki katı diyor. Bakın üç santimetrenin iki katı. Hemen modellemek istiyoruz biz bunu. Bakın çok güzel, çok eğlenceli oluyor modellerle. Bakın üç santimetrenin iki katı derken bakın burası bir kat, burası da var bir kat. Hemen altlarına yazmak istiyorum. Bakın bir kat, burası da bir kat. Evet, ikisi beraber eşittir iki kat. Yani o da ne demek çocuklar? Bakın kaç tane üç görüyoruz burada? iki kere üç görüyoruz değil mi? iki kere üç o da eşittir altı santimetre. Hemen biraz da meraklı olmak lazım. Cetvelden de bir modellemekte fayda var. Nereye kadar olan kısım altı santimetre. Bakın sıfırdan başlayıp altıya kadar olan şurası altı santimetre. Peki devam edelim. Diyor ki bir sonraki alıştırmamız beş santimetrenin üç katı. Hemen şurada beşlerimiz var. Çok güzel bakın. Kaç tane beş modelleyeceğim? üç tane. Çünkü üç katı diyor. Bakın bir kat, iki kat, üç kat çocuklar. Gördük mü? Evet, hemen yazalım. Bir kat, bir kat ve bir kat. Hepsi beraber ne oldu? Aralarına artı koyuyorum. Eşittir üç kat oldu. Peki üç tane kaç görüyoruz burada? beş santimetre değil mi? Yani o da eşittir üç kere beş. O da eşittir on beş santimetre. Ha, bu şuraları da yazmayı ihmal etmeyelim. Evet, buraya altı yazacağız. Buraya da on beş santimetre. Hemen ne yapalım? on beş santimetreyi de bir inceleyelim aslında. Bakın sıfırdan başlayıp on beşe kadar geldiğimizde bakın burası, yani şu sıfırdan başlayıp on beşe kadar olan uzunluk on beş santimetre. Hemen bir sonrasına geçmek istiyorum. yedi santimetrenin iki katı. yedi santimetrenin iki katı. Peki kaç tane yedi göstereceğim? iki tane yedi göstereceğim. Modeller çok güzel. Bakın hemen modelliyorum.
Evet. Bir, ta, bir kat ve bir kat. Kaç kat yaptı? İki kat. Hemen altlarına yazıyorum. Bir kat. Burası da bir kat. O da eşittir iki kat. Peki buraya ne diyelim? Kaç kere yedi var burada? iki kere yedi. O da eşittir on dört santimetre. Buraya hemen on dördü yazıyorum ve hemen cetvelimle de on dördü gösteriyorum. Merak ediyorum ne kadar bir uzunluk bu on dört santimetre değil mi? Bakın tam da bu kadar bir uzunluk. Hemen bir sonraki alıştırmama geçiyorum. üç santimetrenin üç katı. Yani kaç tane üç göstereceğim? üç tane. Hemen modellerimizle gösteriyoruz bakın. Evet. üç kat oldu. Yazıyorum altlarına. Bir kat, bir kat, bir kat. Aralarına da artı koyuyorum. Eşittir üç kat. Peki kaçın üç katı? üçün üç katı. bir kat, iki kat, üç kat. Peki o da eşittir değil mi? Kaç kere üç? bir kere, iki kere, üç kere üç. üç kere üç. O da eşittir dokuz santimetre. Hemen cetvelimi alıp gösteriyorum dokuz santimetre ne kadar bir uzunluk merak ettim bakın. Tam da bu kadar bir uzunluk dokuz santimetre. Yazıyorum hemen. Şuraya farklı bir renk kullanmak istiyorum. dokuz santimetre. Hemen bir sonraki alıştırmama bakıyorum. sekiz santimetrenin iki katı. Evet. Kaç tane sekiz göstereceğim? iki. Nereden anlıyorum? Bakın. Evet. Buradan anlıyorum. Hemen gösteriyorum. Bakın. Bu sayı kartları. Teşekkürler Şımarıkçım. Gerçekten çok işe yaradılar. Bakın. Evet. Burası bir kat. Burası da bir kat. Hemen altlarına da yazalım değil mi? Bir kat. Bir kat. Araya da bir artı koyuyorum. Şunu düzeltiyorum. O da eşittir iki kat. Peki o zaman şurada kaç tane sekiz görüyorum? iki tane. iki kere sekiz. O da eşittir on altı santimetre. Buraya da yazıyorum ve hemen cetvelimi al-, elime alıyorum. Merak ettim. on altı santimetre ne kadar? Bakın çocuklar. Evet, bu kadarlık uzunluk on altı santimetre. Şimdi modellerle, sayı kartlarıyla yaptığımız bu işleme kartsız devam edebilmeliyim. Çünkü kartlarla ilgili alıştırmaları modellerle iyice kavradığımı düşünüyorum. Evet, hemen başlıyoruz. iki metrenin iki katı. iki metrenin iki katı. Kaç kere iki? iki kere iki değil mi? Yani iki kere iki metre. iki çarpı iki o da eşittir dört metre. Ama bakın burada ne istemiş? Santimetre. dört metre eşittir. bir metre yüz santimetre ise dört metre kaç santimetre? dört yüz santimetre. Burası dört yüz santimetre. Evet, hemen devam ediyorum.
Diyor ki bir yeni sorumuz. üç metrenin iki katı. üç metrenin iki katı. Yani iki kere üç değil mi çocuklar? O da eşittir altı metre. Bakın metre verilmiş. Ama bakın burada ne isteniyor? Santimetre. altı metre kaç santimetre? Değil mi? bir metre yüz santimetresi altı metre. altı yüz santimetre. Hemen yazdım buraya. Peki devam ediyorum. Diyor ki elli santimetrenin iki katı. elli santimetrenin iki katı. Yani kaç kere elli demek gerekiyor o zaman? iki kere. iki kere elli. O da eşittir. iki kere sıfır, sıfır. iki kere beş, on. yüz santimetre değil mi çocuklar? Peki hemen bakın santimetre olan kısmına bunu yazıyorum. yüz santimetre. Ama burada diyor ki kaç metre diyor. Kaç metre? Değil mi? yüz santimetre bir metre. Evet. Hemen bunu yanımdaki mezuramdan hızlıca ne yapabilirim? Kontrol edebilirim. Bakıyorum. Öğretmenim ne demişti? Evet, ya da bir önceki videomuzda ben de söylemiştim size. yüz santimetre değil mi? bir metredir diye söylemiştik. Yani sıfırdan başlayıp yüze kadar olan uzunluk bir metredir. Hemen onu da buraya yaptıktan sonra bir sonraki alıştırmama geçiyorum. otuz santimetrenin beş katı. Evet. Yani kaç kere otuz santimetre? beş kere. Hemen şuraya yapıyorum. beş kere otuz. O da eşittir. beş kere sıfır, sıfır. beş kere üç, on beş. yüz elli santimetre. Bakın burada santimetre sorulmuş. O zaman buraya bir yüz elliyi yazalım. E, yüz elli santimetre kaç metre, kaç santimetre değil mi? yüz elli santimetrenin yüz santimetresi değil mi? Hatta bunu ne yapalım? Şöyle yapabilirim. Bu neyden meydana gelmiş? Bir yüz santimetreden değil mi? Bir de elli santimetreden. Ama bu yüz santimetre ilginç. yüz santimetre bir metre değil mi? Hemen şuraya yazalım. bir metre değil mi? elli santimetre. Bir sonraki soru alıştırmaya geçelim. altmış santimetrenin iki katı. Yani kaç kere altmış göstereceğim? iki kere. iki kere şuraya yapalım alıştırma, alıştırmamızı. iki çarpı altmış o da eşittir. Ne yaptı? iki kere sıfır, sıfır. iki kere altı, on iki. yüz yirmi santimetre. Hemen götürüp buraya yazabilirim. yüz yirmi santimetre. Peki yüz yirmiyi az önceki gibi ben, e, birazcık ne yaparsam bir metreyi ve kalanını santimetre olarak yazacak olursam nasıl yaparım?
Hemen. Evet. Yani yüz santimetre. E bir de yirmi santimetre olarak yazabilirim. Peki bu, bu yüz ne? Bu yüz bir metre. Hemen şuraya yazabilirim onu da. bir metre yirmi santimetre. Hemen bir sonraki alıştırmam. Evet, bakın yirmi santimetrenin dokuz katı. Yani kaç kere yirmi santimetre göstereceğiz? Değil mi? Kaç kere? Evet, tam da dokuz kere. Peki nasıl yapacağız? dokuz ile yirmiyi çarpacağız. dokuz kere sıfır, sıfır. dokuz kere iki, on sekiz. yüz seksen santimetre. Santimetre. E, eşittir denmiş. Evet. İster burada yaparım, ister burada da yapabilirim. Şurada yapalım. Bu neyden meydana geliyordu? Bir yüz santimetreden, bir de seksen. Peki bu yüz santimetrenin özelliği neydi? Şöyle yapalım. bir metre değil mi? Hemen onu yerimize, boşluğumuza yazalım. Bakın burada metre, bir metre, seksen santimetre. Evet sevgili çocuklar, bir videonun daha sonuna geldik. Şımarıkçığıma teşekkür ediyoruz bu kartları hazırladığı için. Ben sizlere de tavsiye ediyorum, ne olur bu kartları hazırlayın. Sonra yanınızda bir cetveliniz, bir mezuranız mutlaka olsun. Bulduğunuz sonuçları onun üzerinde modelleyin ki uzunluk ölçülerini daha iyi bir şekilde öğrenebilin. Evet, videomun sonunda sizlere bir kere daha iyi günler diliyorum. Hoşça kalın çocuklar.